Operasyon yapıldığında veya birinin protez çıkarılırken daha önce bir protez çıkarma operasyonu geçirmişse bunun tamamen kişiden çıkarılmadığını, biyofilm veya başka maddelerin kaldığını da söylediğini duydum.
Kapsüllerin tümünün alınmadığı vakaları yeniden yapmak zorunda kaldım. Bu konuda bir tartışma var, protezi saran kapsülün çıkarılıp çıkarılmaması gerektiği üzerine. Ben bu durumu her zaman aynı şekilde ele alıyorum çünkü bizim deneyimimize göre genellikle bakteriyel kontaminasyon bulunuyor ve bu da semptomlara yol açar. Tüm materyali tek seferde çıkarıp her şeyi normale döndürmek. Tabii ki bazı vakalar diğerlerine kıyasla daha kolay olur. Ama asıl soru şu, bunu yapmak güvenli mi? Bizim deneyimlerimize göre ilk bin vakada çok az komplikasyon oldu. Bu işlemi yaparken hastaneye yatış gerektirecek bir durum yok. Bu konuda en iyi tavsiye endişelenen kişilere bu tür işlemleri yapmaya alışkın birine gitmeleri gerektiğidir. Eğer bulunduğunuz bölgede bu kolay bulunmuyorsa seyahat edip uzmanla görüşmeli ve bunun sizin yapmak istediklerinizle uyumlu olup olmadığını görmelisiniz.
Yani bazen kapsülün bir kısmının içeride kaldığını mı söylüyorsun?
Ben yaptığımda hiçbir şey kalmıyor.
Hayır, hayır, senin öyle yaptığını biliyorum.
Kapsülün kaldığı hastalar üzerinde de operasyon yaptım. Eğer kapsül bırakılırsa ve o kişide biyofilm varsa, ki bizim vaka çalışmalarımızda bu oran en az yüzde yirmi dokuz, diğerlerinde ise yüzde kırk sekiz, o zaman içeride bakteriyel kontaminasyon bırakıyorsunuz ve bu da sürekli semptomlara yol açabiliyor.
Peki Doktor Whitfield, sence bunun sebebi ne? Bilmiyorlar mı yoksa başka bir nedeni mi var? Sonuçta sen bir rekonstrüktif cerrahsın. Dolayısıyla kanser hastalarının göğüs dokularını derinlemesine temizleyebiliyorsun. Acaba özellikle metropollerin dışındaki ve sadece protez estetiği yapan cerrahlar yeterli beceriye sahip olmadığı için mi çıkarmıyorlar? Yoksa bununla ilgili yeterli eğitim almadıkları için mi?
Yani bence bunun gerçek bir sorun olduğuna inanmıyorlar ve bunun önemli bir aşama olduğunu düşünmüyorlar. Yani eğer hastaysan ve meme protezi ile ilişkili lenfoma ya da bakteriyel enfeksiyon konusunda endişelerin varsa kendinin bu konuda haklarını araman gerekiyor. Eğer bahsettiğin gibi birden fazla operasyon geçirdiysen yara dokularının alınması için ısrarcı olman lazım çünkü üç ay ya da üç yıl sonra aynı durumu yaşamak istemezsin.
Meme protezi hastalığı olan kişilerde tanık olduğun diğer belirtiler nelerdir?
Harika bir soru. En yaygın belirtiler senin tarif ettiğin gibi yorgunluk, ayrıca beyin sisi de çok yaygın bir belirti. Kas ve eklem ağrıları, göğüs baskısı, göğüs ağrısı, nefes darlığı, bazen insanlar çarpıntı hissedebilir. Ayrıca bağırsak sorunları olabilir. Bu bazen yalnızca tek sorun olarak korunur ya da diğer faktörlerle birleşmiş olabilir. Bazen de sebebi anlaşılamayan idrar yolu enfeksiyonları, vajinal enfeksiyon, her türlü deri döküntüsü ve başka birçok sorun gelişebilir. Yani vücutta kronik enflamasyonla ilişkili bir dizi farklı durum ortaya çıkabilir.
Şimdi ise senin gerçekten çok yetenekli ve ünlü olduğun konuya gelelim. Doğru bir protez çıkarma cerrahisi nasıl olmalı? Tabii sen bunu farklı bir şekilde yapıyorsun, tamamen başka bir yöntem kullanıyorsun.
Sistematik olarak öğrendiklerimiz şunlar. İnsanların daha önce de bahsettiğimiz gibi çeşitli maruziyetleri var. Benim yazdığım kitapta da bahsettiğimiz SHARP programımız gerçekten genetiklerinizi inceliyor. Çünkü hepimiz ebeveynlerimizden belirli bir gen seti miras alıyoruz ve bu genler detoks yapabilme yeteneğimizi sağlıyor. Eğer detoks kapasitemiz aşılırsa ya da kovamız çok dolarsa ve taşarsa kronik enflamasyon belirtileri ortaya çıkıyor ve biz bunu gözlemliyoruz. Bu yüzden insanlara yardımcı olabilecek fırsatları görmek için çeşitli testler yapıyoruz. Bunlardan biri toksisite yükü testi. Bu ağır metaller, çevresel toksinler ve mikotoksinler, küf toksinleri gibi maddeleri inceleyen bir idrar testi. Ayrıca bağırsak testi yaparak SIBO'yu, yani ince bağırsakta bakteriyelin aşırı büyümesi demek. İşte biz de bu mantar ya da parazitlerin artıp artmadığına bakıyoruz. Ayrıca gıda duyarlılığı testi yapıyoruz çünkü birçok insan diyetlerinde farkında olmadıkları tetikleyicilere sahip. Metabolizma testlerine de bakıyoruz çünkü vücutlarının enflamasyonla nasıl başa çıktığını daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Ve deneyimlerimize göre bunlar geleneksel C R P ve alt testlerde tespit edilmeyebiliyor. Bu yüzden farklı kimyasal reaksiyonlara bakıyoruz. Ve tabii ki hormon dengesine de bakıyoruz. Tiroid sorunları, östrojen, progesteron, testosteron dengesizliği ile gelen birçok hastam var. Bu da onları erken yaşta bile menopoza giriyormuş gibi hissettiriyor. Enerji seviyeleri düşmüş ya da libidoları azalmış olabilir çünkü her şey çok dengesizdir.
Anladığım kadarıyla siz sadece cerrah değilsiniz, aynı zamanda kişinin tüm sistemine bütünsel olarak bakıyorsunuz.
Bu kısmı yöneten başlı başına bir ekibimiz var. Yani bu gerçekten insanların iyileşmesine yardımcı olmak için işlevsel bir program. Ama biz bunu cerrahiden sonra yapmaya çalışmıyoruz. Amacımız tedaviye başlamadan önce insanların sağlık durumlarını iyileştirerek daha iyi bir hale getirmek, sonrasında protez çıkarma işlemini, iyileşme yeteneklerini gerçekten artırmak için bir yol olarak kullanıyoruz.
Bu biraz garip gelebilir ama protezi çıkardığınızda birçok kişi çok daha iyi hissediyor. Program bizimle çalışmaya başladıkları takvim yılı boyunca devam ediyor ama aynı zamanda bu programı sürekli olarak sürdürebilirsiniz çünkü bu bir wellness programı olarak tasarlandı.